Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisi analiziyle karşınızdayım. Ömer dizisi önümüzdeki haftaki bölüm yayınlanmayacak. Bayram arasında olacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Gelen duyumlar yönünde maalesef ki arkadaşlar Ömer dizisi final yapıyor. Çünkü biliyorsunuz Gamze ve Ömer'in sürekli ayrılıp barışması artık izleyicinin canını sıktı ve adeta arkadaşlar reytinglerindeki düşüşlerden dolayı Ömer dizisi önümüzdeki bir ay içerisinde final yapması düşünülüyor. Umuyoruz ki arkadaşlar bu final kararından vazgeçilir. Bakalım detaylar gelir gelmez buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ömer Safiye'nin bulduğu gelin adaylarıyla görüşmeye başlıyor biliyorsunuz arkadaşlar ve bu gelin adaylarından biriyle de görüşürken Gamze'ye yakalanıyorlar. Gamze ve Vicdan tarafından izlenen Ömer ve yeni gelin adayı arkadaşlar tabii ki de Vicdan'ın devreye girmesiyle arkadaşlar bu gelin adayı tabii ki de aralarında bir şey olmadan kapatıldı. Tabii ki de Ömer burada cüzdanını düşürmesiyle arkadaşlar bu gelin adayıyla birlikte tekrardan görüşmesi Ömer'in bir ilişkiye başlaması ihtimalini doğuruyor diyebiliriz. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Kimler Ömer dizisi final yapmasını istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.